Sevgili memur adayı, anayasa hukukunda yürütme ünitesi özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra fazlaca soru getiriyor. Yürütme ile ilgili sana çok güzel bir soru getirdim. Soru aynen şöyle. Birden fazla siyasi partinin Cumhurbaşkanlığına ortak aday gösterebilmesi için son yapılan genel seçimlerde geçerli oyların en az toplam yüzde kaçını almış olmaları gerekir? Cumhurbaşkanlığına aday olunmaz. Aday gösterilir. Kimler aday gösterebiliyordu? 1. Meclisteki siyasi parti grupları. 2. En az 100 bin seçmen. 3. Son yapılan genel seçimlerde geçerli oyların tek başına ya da birlikte en az %5'ini almış siyasi partiler. Dolayısıyla soruma eğilecek olursam bir siyasi partinin tek başına ya da diğer partilerle birleşerek ortak aday gösterebilmesi için elde edilmesi gereken, partilerce elde edilmesi gereken oy %5'miş. O zaman ben de çıkmış bir sınav sorusunu sana getirmiş oldum. Bir siyasi parti tek başına ya da diğer partilerle birleşerek ortak aday gösterecekse son yapılan genel seçimlerde geçerli oyların en az %5'ini almış olacak. E seçeneğini işaretledim. İnşallah senin gibi ben de memur oldum.